U F C'deki en büyük hedef elbette kemere uzanmaktır. Bu yolda kırılan ya da hedefe ulaşmayı başaran birçok isim olmuştur. Ama kaybetmekten ziyade insanı en çok yaralayan şey olacak gibiyken olmamasıdır. Bu içeriğimde de bunu fazlasıyla hissettirip bir maçta kariyeri tepetaklak olan bazı U F C dövüşçülerine değinmek istiyorum. Bunlardan ilki de Dominick Reyes olacak. Dominick Reyes spor kariyerinde Amerikan futboluyla da uğraşmış bir isimdi. Ve bu durum kendisinin atletizmine büyük bir katkı sağlayıp karma dövüş sanatlarında da ona büyük bir avantaj sağlayacaktı. U F C'ye geldiği dönemde altı sıfırlık bir karneye sahipti. U F C'de de bu grafiğini devam ettirerek altı sıfırlık bir karne daha kurarak toplam kariyerini on iki sıfıra getirmişti. Bu karne içerisinde Jared Cannonier, Ovince Saint Preux, Volkan Özdemir ve eski orta siklet şampiyonu Chris Weidman gibi isimler vardı. Ve bu galibiyetlerinin çoğu da bitirişle gelmişti. Bunun neticesinde de kendisini M M A'in GOAT'larından hafif ağır sikletin dominant şampiyonu Jon Jones'la kemer karşılaşmasında buldu. Bu maçta Reyes fiziksel avantajlarını da kullanarak Jones'a maç içerisinde oldukça zorluk çıkardı. Jones'un Gustafsson, Santos ve D C maçlarını bir kenara koyarsak en zorlu geçen karşılaşması olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Jones'un fiziksel açıdan kendisini karşılayan isimlere karşı zorluk yaşaması bu maçta da Reyes karşısında tekrardan ortaya çıkmıştı. Tüm bunlar neticesinde maç beş round sonunda karara gitti. Birçoklarının Reyes'in aldığını düşündüğü maç puanla Jones'un galip gelmesiyle sonuçlandı. Reyes kararı da şaşkınlıkla karşılamış ve bu maç sonrasında birçok kez bunun tersi şeklinde açıklamalarda bulunmuştu. U F C kemerine bu kadar yakınken kendisi ve birçok kişi için asıl kazananın kendisi olduğu düşünülürken buna ulaşamamak kendisini tam anlamıyla yıkmıştı. Ve bunun neticelerini de kariyerinin ilerleyen dönemlerinde hep birlikte görecektik. Jones'un sikleti bırakmasıyla birlikte boştaki kemer için bir mücadele olacaktı. Ve bu boştaki kemer için gerçekleşecek maçta Reyes karşısında Jan Blachowicz'i buldu. Bu maçta Jan Blachowicz'ten almış olduğu gövdeye tekmeler kendisinde büyük hasar yaratmaya başladı. Maçın ilerleyen anlarında da ikinci roundda Jan Reyes'i teknik knockout'la geçerek şampiyonluk kemerine ulaşmış oldu. Reyes kariyerindeki ilk yenilgiyi Jones'a karşı aldıktan sonra bu sefer de ilk kez bitirilmişti. Ve bu maçın sonrasında gelen maçlarda da sırayla Jiri Prochazka ve Ryan Spann'e çok ağır şekilde yine knockout olarak kaybetmişti. Kendisi artık dört maçlık bir mağlubiyet serisi içerisindeydi.
Jones maçında yaşadığı kayıp devamında daha fazlasını da getirmiş, çenesinin de yıpranıp birçok kez bitirilmesine sebep olmuştu. Genel dövüş tarzının agresif bir yapıda olduğu bir isim olarak Reyes'in çenesinin zayıflaması onu en iyi yaptığı işten alıkoyar bir duruma getirmişti. Tüm bunların neticesinde biraz ara veren Reyes sonrasında yapmış olduğu Dustin Jacoby karşılaşmasında rakibini knockout ederek iki sene sonra galibiyete uzanmış ve üzerindeki kara bulutları dağıtmıştı. Devamında yaptığı iki maçında da iki bitirişli galibiyet alarak kendisine üç maçlık bir galibiyet serisi kurmuştu. dört maçlık mağlubiyet serisi sonrası kurmuş olduğu bu seriyle birlikte eski Reyes'in geri döndüğü hissiyatını hepimizde uyandırmıştı. Tüm bunların neticesinde tekrardan kemer yoluna yakın gözüken Reyes, kritik eşikte bu kez karşısında hafif ağır sikletin yükselen isimlerinden Carlos Ulberg'i buldu. Ve Carlos Ulberg Reyes'i bu rüyadan uyandırarak, knockout ederek onun tekrardan yükselişini engellemiş oldu. Bir maçla kariyerinin tepetaklak olduğu isimlere en net örnek olarak Reyes'in düşüşü bu şekildeydi. Bir maçla kariyeri tepetaklak olan diğer bir dövüşçü de hafif sikletin efsanelerinden El Cucuy, Tony Ferguson'dı. Tony, welter siklette düzenlenen The Ultimate Fighter sezonunun şampiyonu olarak girdiği U F C'de tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. TUF'ın aksine ilerleyişini hafif siklette yapmaya karar verdi. Tenth Planet'te Eddie Bravo ile birlikte yaptığı çalışmalar ona harika bir jiu-jitsu oyunu sağlamaktaydı. Yerde geleneksel jiu-jitsu uygulamasından ziyade daha anortodoks bir stile sahipti. Sürpriz anlarda çıkardığı D'Arce choke'lar ve sırtı yerde de olsa sürekli rakibine hasar veren dirsekleriyle onların suratını kan gölüne çevirmeyi başarıyordu. Bu tahmin edilemezliğini yer oyununun yanı sıra ayakta da sürdürmeyi başarıyordu. Ayakta rakibinin dizine yumruk atması ve jilet gibi keskin dirsekleri onu siklette lakabı gibi tam anlamıyla bir öcü yapmaya yetip de artan şeylerdi. Tüm bunların neticesinde geçici kemere de ulaşacaktı. Devamında tartışmasız kemer için aralarında bir türlü gerçekleşemeyen lanetli Habib maçı süreci yaşanacaktı. Elbette bu süreç Tony'den götüren ve prime yıllarını heba etmesini sağlayan en önemli etkendi. Bu süreçte mental olarak çok yıpranan Tony, Habib'le bir kez daha ayarlanan maçlarının bu sefer de pandemiden dolayı gerçekleşememesiyle tam anlamıyla bir hayal kırıklığına uğramıştı.
Bu maç için kampa girmesi onu boşluğa düşürmüştü. Bu anda U F C'den gelen Justin Gaethje ile maç teklifini düşünmeden kabul etti. Ki bu durum kendisi için sonun başlangıcı olacaktı. Bu kamp sürecinde iki sefer kilo kesmesi ve Habib gibi güreş temelli bir rakibe hazırlanırken bir anda karşısında vuruşlarını kullanan bir ismi bulması onun için tamamıyla ters giden şeylerdi. Ama Tony'nin savaşçı kimliği hiç gereği olmayan bu maçı kabul etmesinden de belliydi. Ve bu maç Tony'nin tam anlamıyla ezilmesiyle sonuçlandı. Maç içinde tek bir an dışında hiçbir fırsat bulamayan Tony ayakta adeta bir kum torbası görevi gördü. Maç içerisinde oyun planını değiştirmeyip inatla bunu sürdürmesi de kendisiyle birlikte elbette köşesine de yazan şeylerdi. Ve tüm bunların neticesinde sarsılmaz çenesi yine kırılmasa da aldığı vuruşlarla bayağı sarsılan Tony teknik nakavtla geçici kemerini kaybetmiş oldu. on iki maçlık galibiyet serisi ve Habib'le aralarındaki o büyük maç ihtimali hepsi elinden kaymış oldu. Devamında da kariyeri tam anlamıyla yokuş aşağı gitti. Siklette sırayla o dönem yükselişte olan, ileride şampiyon olacak Charles Oliveira'ya, sonrasında da Beneil Dariush'a kaybetti. Bunların hepsinde de ezilse de kendisinde kalan son şey olan iradesi ve dayanıklılığı hala mevcuttu. Fakat bundan sonraki maçta kendisinde olan son şey olan kırılmaz çenesi ve dayanıklılığı Chandler'ın ön tekmesiyle son bulacaktı. Bu maçtan sonra gelen dört mağlubiyetle toplamda sekiz maçlık bir mağlubiyet serisi içerisindeydi. on iki maçlık galibiyet serisinden sekiz maçlık mağlubiyet serisine. Gaethje maçında kariyeri tepe taklak olan Tony'ye son toprağı da aslında Chandler atmış oldu. Charles maçında kolunu kırdırma pahasına pes etmeyen Tony, kaybettiği diğer bir maç olan Nate Diaz maçında ise tep ederek iradesinin ve dayanıklılığının net bir şekilde gittiğini bir kez daha ortaya koyuyordu. Tüm bu örneklerle Tony'nin düşüşüne detaylı olarak değinmek istedim. Ama asıl düşüşünün Justin Gaethje maçıyla olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Kariyeri bir maçla tepe taklak olan dövüşçülerden Tony Ferguson'a da bu şekilde değinmek istedim. Bir maçla kariyeri tepe taklak giden bir diğer isim de Paulo Costa'ydı. Costa da T U F'la birlikte U F C'ye giriş yapan isimlerden biriydi. Orta siklette sürdürdüğü kariyerinde almış olduğu etkileyici nakavtlarla sikletteki powerhouse ihtiyacını tam anlamıyla karşılar nitelikteydi. U F C'de çıkmış olduğu beş maçın dördünde rakiplerini nakavt etmesi kendisinin The Eraser yani silgi lakabını tam anlamıyla yansıtıyordu.
Almış olduğu bu beş galibiyetin içerisinde Johnny Hendricks, Uriah Hall ve Yoel Romero gibi etkileyici isimler de vardı. Ve tüm bunların neticesinde kendisini kemer maçında şampiyon Israel Adesanya karşısında buldu. Costa yenilgisiz kariyeri ve dokunduğu isimleri uyutmasıyla Izzy karşısında da kimilerince favori olarak çıkmıştı. Ama Izzy bu maçta Costa'ya henüz hazır olmadığını ve seviye farkını net bir şekilde hissettirdi. Maç sırasında aralarındaki hız farkı net bir şekilde gözükmekteydi. Nefis bir point fighter olan Izzy, girçiklerle birlikte Costa'yı bozmuştu. Her rakibine karşı baskıyı kuran Costa oyununu kuramaz haldeydi. Izzy'nin bulduğu vuruşlar en sonunda birikti ve tesirini ikinci roundda göstererek Costa'nın maçı kaybetmesine sebep oldu. Yenilgisiz Brezilyalı Powerhouse bu maçta tam anlamıyla ezilmişti. Bu maç sonrasında da kariyeri tepetaklak gitti. Ayarlanan maçlardan çekilmesi, kiloyu tutturamaması U F C ve fanlar tarafından tepki çekmesine sebep oldu. Az sayıda da çıktığı maçta genelde kaybeden taraftaydı. Adesanya'dan sonra Marvin Vettori, Robert Whittaker ve Sean Strickland'a kaybetti. Arada almış olduğu Luke Rockhold galibiyeti, Rockhold'un son dönemini göze alınca kayda değer olmayan bir galibiyet olarak durmakta. Izzy maçıyla birlikte adeta ruhu çekilmiş bir isme dönüşen Costa, kariyerinin devamında da bahsetmiş olduğum maçlardaki performansı ve kilo problemleriyle disiplinsiz, umursamaz bir isme dönüşmüş ve eski aurasını tam anlamıyla kaybetmişti. Izzy maçı sonrası tek yönlü dövüş tarzını değiştirip kendisini geliştirememesi de bu düşüşünü beraberinde getirdi. Uzun zaman yine bu kariyer seyrinde ilerleyen Costa en son Roman Kopylov'a karşı iyi bir performans sergileyerek galibiyete ulaşmayı başardı. Bu galibiyet bir saman alevi mi yoksa tekrar bir diriliş mi olacak? Bunu zamanla göreceğiz. Bir maçta kariyeri tepetaklak olan dövüşçülerden Paulo Costa'ya da bu şekilde değinmek istedim. Kariyeri bir maçla tepetaklak olan diğer bir isim de Cody Garbrandt olacak. Cody, Team Alpha Male'ın Dominick Cruz'u U F C'de alt etme projesinin en önemli figürlerinden biriydi. W E C'te bir seferde olsa bunu başaran Urijah Faber, U F C'de bunu bir türlü başaramamıştı. Bu uğurda U F C'de buna ulaşan yegane isim ise Cody Garbrandt olacaktı. Büyük şampiyon Dominick Cruz'u kendi oyununda adeta dalga geçerek şov yaparak yenen Cody o akşam adeta yenilmez duruyordu. U F C tarihinin en tek taraflı maçlarından birini ortaya koymuştu. Bunun sonrasında kariyerinin de bu şekilde gitmesi bekleniyordu. Ta ki eski dostu çenesinin tam anlamıyla başına bela olduğunu hepimize göstermiş oldu.
Devamında etkileyici Assunção nakavtı olsa da devamında gelen Kai Kara France nakavtuyla artık kemer seviyesi bir dövüşçü olmadığını net bir şekilde gösteriyordu. Siklet düşmesi ya da sikletinde kalması da pek bir fayda etmiyordu. Arada görece siklette sıralamada olmayan bazı isimleri yense de bir üst seviye artık onun için çok uzaklardaydı. Dominick Cruz maçıyla çıktığı en tepeden eski dostunun darbesiyle en dibi görmeye. Bir maçla kariyeri tepe taklak olan bir diğer dövüşçü de Cody Garbrandt'ti. Kariyeri bir maçla tepe taklak olan diğer bir isim de Ronda Rousey'di. Rousey, U F C'nin bu kadar global seviyede popüler olmasında Conor'la birlikte rol oynayan iki isimden biriydi. U F C'de kadınlar sikletinin kendisiyle inşa edildiğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Sahip olduğu harika judo background'uyla rakiplerini tam anlamıyla ezip geçiyordu. Ve bu şekilde kadınlarda Bantamweight'in tartışmasız sahibiydi. Ama her şey eski dünya boks şampiyonu Holly Holm'un karşısına çıkmasıyla değişecekti. Büyük farkla Ronda'nın favori olduğu karşılaşmada herkesi şaşırtarak Ronda'ya ilk yenilgisini yaşatan Holly Holm onun hanedanlığına son vermişti. Sarsılmaz egosu tam anlamıyla yıkılan Ronda kariyerinin devamında da ilk roundda büyük şampiyon Amanda'ya da tam anlamıyla ezilerek kaybetmişti. Senelerce hanedanlık kurduğu siklet aslında kadınlar özelinde belki de emekleme dönemindeydi. Ve bu dönemdeki boşluktan faydalanarak tek bir disiplindeki uzmanlığıyla şampiyon olan Ronda, sikletin gelişmesi ve daha teknik ve komple isimlerin gelmesiyle onlar karşısında varlık gösterememiş ve aslında o kadar da komple ve iyi bir M M A dövüşçüsü olmadığı ortaya çıkmıştı. Kendisi için sonun başlangıcı olan maç ise elbette Holly Holm maçıydı. Bir maçla kariyeri tepe taklak olan bir diğer dövüşçü de Ronda Rousey'di.